Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir. Sadece buradaki gördüğüm destek dirençleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, hissemiz Dobur, Doğan Burva Dergi Yayıncılık ve Pazarlama AŞ. Bayağıdır bunun analizini de yapmıyordum. En sonunda hatırladığım şurada bir paylaşım yapmıştık. Hatta bir 54-64 civarlarında mı tam aklımda değil. Bayağıdır bir analiz yapmadığım için şuradaki onaydan sonra bir hareket gelmişti. İyi hatırlıyorum. Onun üzerine de bayağıdır bir yapmıyorum. Belki 2 ay bilemedim, 2,5 ay falan oldu. Şimdi evet arkadaşlar, baktığım zaman şu anda hisse bakın şuradaki bir alçalan kama formasyonunda aslında burada trend içerisinde çıkarak onay alarak şu bölgede bir hareket gelmişti. Şimdi neden paylaşmak istedim? Bakın burada en tepeden gelen trendde 1, 2, tamam mı? Buradan bir kırılım gelmiş. Ama hacimli bir kırılım değil. Bu olumlu bir şey. İkincisi nedir? Tabii indikatörlerin üzerinde kapanış görmek lazım. Bu indikatörlere baktığım zaman efendime söyleyeyim 50 günlük ortalama 44.66 veya 200 günlük ortalama, tamam mı? Mavi 56.61 veya ne diyebilirik? Bu ortalamalar harici dışında baktığım zaman hisse şu iki kırmızı trend arasında gidip geliyor, tamam mı? Ben bu alanın artık tahta yapıcısının maliyetlerinde artık buralar çektiğini düşünüyorum ve burada mal toplandığını düşünüyorum. Tabii bunun için ben borsada işlem yapmadığım için hissede siz de şunu değerlendirebilirsiniz. Yani şu tarih arasında Haziran ayın içerisinde ve Ekim ayı içerisindeki veya son 1 aylık, 3 aylık takaslarına aracı kurumlarda kimlerin mal topladığına bakarsanız daha sağlıklı olabilir. Örneğin takasta belki dağınık da toplanıyor olabilir veya bir kurum, iki kurum üzerinden toplanıyorsa olumludur. Ama küçük yatırımcı tarafından dağınık şekilde toplanıyorsa takas için olumsuzdur diye düşünüyorum. Şimdi yine diyorum bu alanda yani 39-36 bölgesi arası 3.50 arası ben git gel yaparak tahtacının mal topladığını düşünüyorum değerli dostlar. Bu benim fikrimdir. Dediğim gibi benim düşüncem sizleri üzebilir. Sadece bir fikir buradaki. Sadece buradaki kırılım bize yetmiyor. Evet, hisse kırıldığı zaman tavan gelebiliyor başka hisselerde ama dediğim gibi ortalamaların üzerinde kapanış gelmemiş maalesef. Bakın ama bakın şuradaki görüyorsunuz, şuradaki trend kırılımlarında nasıl sert hareketler gelmiş değil mi? Burada da aslında böyle hareketler aslında beklenmeli de ama işlem hacmi düşük, kırılım tam istediğim gibi değil. Ama olumlu diye düşünüyorum trend kırılımı. Trend kırılımı harici ne diyebiliriz? Şöyle tekrar ortalamalar üzerimizden bakalım. Şöyle haftalık bazda baktığım zaman özellikle 200 EMA'nın destek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın. Yani şu görmüş olduğunuz, bakın geçmişte de gayet güzel destek şeklinde haftalık kapanışlar destek yapmış. Hatta 3 haftada da bakın doji bırakıyor arkadaşlar. Yani bu da bizim için bir sinyal olabilir. Bakın. Takıldığı yere bakın arkadaşlar. Takıldığı yere bakın. Aşağıdaki mor görüyor musunuz? Bakın mor 33.85 ve haftalardır da şu mavi olanı kıramıyor. Mavi olan nedir? 9 günlük. 9 günlük ortalama. Bakın bu 9 günlük üzerinde bir ortalama kapanış gelse belki bir şeyler olacak. Tamam mı? İlk etapta bunu izliyoruz. Bu mavi olan nedir? 43.96. Bakın bu iki araya sıkışmış durumda. Bir de şu RSI'mizi kaldırıp bir Bollinger Band'la bakmak istiyorum. Çünkü bir daralma var mı? Bize çünkü o da bir Bollinger Bandı da bize efendime söyleyeyim şey gösterir. Sıkışmanın özellikle tamam haftalıkta güzel bir sıkışma var. Aynı şekilde aşağıda Bollinger Bandı da bize 37.79 destek olarak görünüyor. Haftalık tepe orta nokta 45.70 45.73 üzerindeki kapanışlarda da bize tekrardan 53.66 gideceğini gösteriyor. Yani şu görmüş çizmiş olduğum trendi gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir daralma var. Daralma nedir arkadaşlar? Bollinger Band'daki daralma, evet çok güzel bir daralma var. Bir patlamanın geleceğinin habercisidir bize arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir patlamanın habercisidir arkadaşlar. Yine tekrarladım, kusura bakmayın. Bakın keza Bollinger Band'ın arasında gidip gidip geliyor. %1 milyon yine diyorum tahtacı mal toplamıştır. Bakın keza Bollinger Band'ın daralmasında ne oluyor? Mutlaka bir sert hareket gelme ihtimali var. Aşağı veya yukarı yanılma riskim var mı? Var ama benim beklentim, umarım yanılmaz. En kötü ihtimal yukarı doğru bir hareket gelme ihtimali var arkadaşlar. Bollinger bandımızda bize daralmanın bize bir yol göstergesidir. Bunlar teknik terimlerdir arkadaşlar. Bollinger bandı da bize böyle söylüyor. Tabi günlük vadede baktığım zaman yine bakın yeşil ortalamanın üzerinde kapanış gelmiyor. Yeşil ortalamaya baktığımız zaman evet 9, 20, 50 günlük ortalamaya geliyor. Evet. Tabi 50 günlük ortalama önemlidir. Bakın keza görüyorsunuz 50 günlük ortalama kırıldığı an burada yukarı sert hareket gelmiş. Bunlar direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu rakamda baktığım zaman kısa vadeli 39 trend olarak 39-36 destek olarak ve 50 günlük ortalamamıza baktığım zaman 44-14 şeklinde de izleyebilirsiniz. Aslında dediğim gibi haftalık bazda her şeyi bize gösteriyor. Aslında şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi bu nedir? Baktığın zaman uzun vadeli bir alçalan kama formasyonudur. Tamam mı? Bu formasyonun gerçekleşmesi için tabii uzun vade ister. Ama dediğim gibi ben kısa vadeli destekleri size verdim. Yine diyorum haftalık bazda 33.85 bölgesi veya 39-36 bölgesi izlenebilir. Bakın keza buralarda gayet güzel çalışmış. Bunu destek olarak izleyeceğiz. Aynı şekilde haftalık bazda 43 43 96 mavi EMA'mıza takılıyor. Buralarda geçildiği zaman ara dirençler ne olarak karşımıza çıkacak? 20 günlük ortalama haftalık bazda 47-50 ve yeşil olan 51 54 50 üzerinde 50, evet 53 50 ve 51 54 üzerinde kapattığı zaman da belki bir boğa başlamış olabilir diye düşünüyorum. Evet, bu alçalan kama biraz temizleyeyim, açık vere daha net olsun. Şu iki rakamı sileceğim. Evet, burada tabi farklı senaryolarda size anlatacağım. Olur da şimdi arkadaşlar yukarıdaki alan arkadaşlarım bence artık siz şu anda ne kadar zarardaysanız hiç bu hisse unutmayın. Eğer çark dönüyorsa bilin ki ne bu hisse gördüğü yeri unutmayacak. Eninde sonunda aradan bir yıl mı geçer, 2 yıl mı geçer, 5 yıl mı geçer burayı görecek. Burada sizin sabrınız işler arkadaşlar. Burada sizin sabrınız işler. Buralardan alacaksınız ki ne? Aynı şekilde yukarı çanak tamamlamaya gittiği zaman da siz kar yazabilirsiniz.
Tabi bu sırada hiçbir şeyi gözünüz görmeyecek. Hiç kimsenin yazdığını görmeyecek. Sepet yapacaksınız. Burada ekleme yapacaksınız. Buradan yukarı giderken de kazanabileceksiniz. Tabi her şey ondan da bitmiyor. Bir Fibonacci bandımızı çekelim. Bir öncekinde baktığım zaman evet 39 seviyesinden şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, 39'un üzerinde kaldığımız sürece bakın bu Fibonacci derken sıralı şekilde tabi bu rakamları bize sıralı şekilde izlenir. Uzun vadede bak, kesinlikle kısa vade demiyorum arkadaşlar. Uzun vade. Yükselişin başlayabilmesi için 236 üzerinde kapanışlar başladığı zaman bilin ki ne artık bir ilgi başlamıştır dobra. Ve şu 382 bölgesi üzerinde kapanışlarda da bu bölgede 87-24 üzerine gösteriyor. Buranın üzerindekine ben der ki ne ben boğaya başladım ve sırasıyla 05, 618, 786 ve çanak hedefi izlemek şartıyla uzun vadeli izlenir. Bu nedir? 39'un üzerinde kaldığı sürece hedefim diyor ki ne ben tekrardan çanak hedefimi görürüm diyor arkadaşlar. Bu Fibonacci öyledir. Ben kendimi 6 ay 8 ay boyunca bu Fibonacci üzerinde çalıştırdım. Ben bunu öğrendim arkadaşlar. Umarım sizleri yanıltmam. Dediğim gibi sizin artık buralardan toplamanız ve yukarı giderken uzun vadede para kazanmanız. Dediğim gibi 39 üzerinde Fibonacci'ye göre konuşuyorum. 39 üzerinde 64 izlenecek arkadaşlar. Ondan sonra ne dedim? 87 bölgesi, ondan sonra 111 bölgesi, 143, 204 ve 319 bölgesi. Bunlar uzun vadedeki sıralı dirençlerimiz arkadaşlar. Evet. Fibonacci rakamını kaldırıyorum. Evet. Güzel olan taraf nedir arkadaşlar? Bakın güzel bir düşüşten sonra, trend çalıştıktan sonra tepe noktası düşmüş. Burada yine onay almış ve haftalık bazda bir doji ve sanki bir onay noktası diyorum ve sözümü nasıl bitirmek istiyorum? Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu indikatör nedir arkadaşlar? Bakın alçalan bir kamadır. Eğer buranın üzerinde kalıcı olmaya maksimum ne diyebiliriz? Hadi 40 bölgesi 39 zaten destekleri verdik arkadaşlar. Olur da bu bölgenin üzerinde kalır da yukarı dönecek olursa arkadaşlar bakın hedef budur arkadaşlar. Bakın buranın üstünde.
Bakın arkadaşlar, bunlar teknik terimlerdir. Tamam mı? Google'a yazın. Tamam, ben bunları uydurmuyorum. Tamam mı? Tam koyayım da tam net bir şeyler verelim. Alçalan kama. Yazın Google'a, siz ne söylüyor size? Yani ben burada uydurma sıkmıyorum, atmıyorum, tamam mı? Arkadaşlar bu uzun vade çalışacak olursa, tamam mı? Bakın kesinlikle kısa vade demiyorum arkadaşlar, bakın. Tamam mı? Bu burada dursun. Bu burada dursun. İzleyelim bakalım ne kadar sürer. 6 ay mı, 1 sene mi, 2 sene mi, 3 sene mi? Ben bunu bilemem arkadaşlar. Şu an için dediğim gibi buranın içinden çıkmış. Tamam mı? Bu alçalan kamanın içinde çıkmış. Bu formasyonu bize gösteriyor. Olur da içine düşerse dediğim gibi haftalık verdiğim destekleri izlersiniz. Yani ben müneccim değilim ama teknik anlamda formasyonu ne dediğini ben size gösterdim arkadaşlar. Ama tahta yapıcısı bilir, ben bilmem, içindeki oyuncular bilir. Tekrar diyorum, buradaki anlattıklarım size zarar verebilir. Ben sadece teknik anlamda gördüğüm destek dirençleri size anlatmaya çalıştım değerli canlar. Benim de sizden ricam kanalıma abone olup bir beğeni yapıp da Dobur hissesini ön plana çıkarsanız sevinirim. Ben sizden tarafayım. Hiçbir zaman tahtacı tarafını hiçbir zaman tutmadım. Umarım dediğim gibi yani siz yukarıda kaybettiniz. Şu yukarıda giderken çoğu insan zarar etti. Çok iyi biliyorum. Ve aşağı düştü. Bakın ben size yol gösteriyorum. Kesinlikle kimseyi gözünüz görmesin. Belki yıllar alacak ama eninde sonunda bu grafik burayı görecek. Unutmayın. Sizin yapmanız tek gereken burada gücünüzün yettiği kadar kendinizi strese sokmayacak şekilde, tamam mı? Ufak ufak kademeli şekilde mal toplayın. Bir örnek vereceğim arkadaşlar. Bir örnek vereceğim. Bu örnekten hemen kapatacağım arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Bu hisse, pardon, ben kripto tarafında olduğum için arkadaşlar mesela ben bunda tersteydim arkadaşlar. En son bakın 54 bölgesinden ben aldım. Bak hisse ta nerelerden düştü. Ben her düşüşte topluyorum. Mesela bakın ben buraya dip gördüm. Tamam mı? Belki biraz daha aşağısına gelebilirdi ama ben bunun RSI'dan dolayı çok düştüğünden dolayı, tamam mı? RSI'ye bakarak çok düştüğünden olduğu için ben 0.54 bölgesinden buradan mesela aldım. Yukarı giderken kazanacağım arkadaşlar. Bunu yapacaksınız. Yapmazsanız zaten kazanamazsınız. Yani borsa böyle bir şeydir. Evet. Yorumlarınızı ve beğenmelerinizi bekliyorum değerli dostlar. Bol kazançlar, hayırlı günler.